Şimdi yağmur e, dönem dönem yağıyor, doğru, ama panel yüzeyindeki sadece tozu alıyor. Aslında panele yapışan hava sıcaklıklarıyla beraber katmanlaşmaya başlayan ince bir e, toz e, e, katmanı var. Bu katmanı hiçbir şekilde yağmur almıyor. E, hatta kuş pislikleri, polen gibi yapışan e, kirler daha çok kalıcı hale geliyor. E, her türlü suyla temizlik yaparım. Kesinlikle her türlü suyla temizlik yapılmaz. E, burada e, önemli bir konu. E, suyun mutlaka suyun içerisindeki partikülden ayrı, e, arıtılması gerekiyor. Çünkü suyun içerisindeki klor, kireç, mineral panel yüzeyine yapışıyor. Panel sıcak, işte temizlik yaptığınız zaman o su kuruyor ve suyun içindeki partikül de ısına, e, ısınan panele yapışıyor. Bu yapışan partikül ilk zamanlarda gözle görülür bir şey değil. Zaman içerisinde katman kalınlaşıyor. E, özellikle kuyu sularında ciddi tehlike var. E, geri dönülmez e, oksitlenmelere neden oluyor. Bunun e, muhakkak surette arıtılmış bir suyla yapılması gerekiyor.